Günaydın herkese. Ee, şimdi dün itibariyle iki hisse isim değiştirdi. Birincisi e, Dünya Holding. Şu an doksanlarda olan. Önceki adı Selçuk Gıda'ydı değil mi Kemal?
Selçuk Gıda.
Kemal abi? Yanılmıyorsam e, yirmi bir bin falan notu var. otuz altı milyonda bir sermayesi vardı. Yani sermayesi düşük bir Selçuk Gıda büyük bir holdinge dönüşünce ismi iki gündür de tavan. Diğeri de e, Blume. O da önceki ismi Metemtur arkadaşlar. Dün ikisi de isim değişikliği yaptı Selçuk Gıda. Dünya Holding oldu. İki gündür de tavan. E, sermayesi düşük, lot az ama e, dikkatli olmak gerekir. Hani tavanlardan zaten bugün vermez de yarın da tavan olursa tavandan falan fazla girmemek gerekir. Marmara Holding'e devam ediyoruz. Bakın. Marmara Holding bugün alışlar da verdi. Artı sekizlerde ilk açıldığında e, eksi vermedi ama alış fırsatlar verdi. R T L laboratuvarları Angen şu anda alınıp üç dört aylık yine sizlere kazandırır. Alkim güzel şu an bakın. Biz, ben eskiden Teletext'ine izlerdik de şimdi Kemal abim telefonla fazla uğraşamadığı için Teletext'le eski günlerimiz aklımıza geldi. Şöyle Teletext'le en son yukarıdakiler bunlar arkadaşlar. Söylediğim gibi tekrar hedef hedef de yukarılarda. Tekrar söylediğim gibi Dünya Holding Selçuk Gıda yirmi bir milyon notu, sermayesi de düşüktü ama iki gündür tavan. Yarın da tavan falan olsa dikkatli olun. Fazla tavandan almaya da gerek yok. Çünkü bildiğimiz bir hisse isim değişikliğiyle sizlere cazip gelebilir ama dikkatli olun. Bir diğeri de Blume. O da Metem Tur idi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler.